Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Çocuklar herkese merhabalar. Bugün bu videomuzda yepyeni bir içerikle birlikte karşınızdayız. Bu keki zürafa kardeşimiz misafirliğe gelen koca ayımız için getirdi.
Bakın.
Afoş ise onu koca ayıya yedirirken aynı zamanda bir problem var. Nedir bu? Koca ayı onu yerken aslında oyuncak arkadaşlarımız küçük ayıcığın kekini yiyor. Ördek kardeş, kırmızı tavşan, mor at ve pembe at ise koca ayının yaptığının yanlış olduğunu söyleyecek.
Ben de yiyeyim bari ya.
Aa, Afoş sen de mi yiyeceksin? Evet. <laughs> Ha, evet. Koca bir ısırık aldı Afoş. Güzel bir Afoş. İnanılmaz şekilde yedi Afoş şu anda. Koca ayı bana da versene diyor. Afoş hepsini sen yemeyeceksin değil mi?
Hı hı.
Hayır hayır sen yemi... Ah evet. İnanılmaz bir ısırık daha geldi Afoş'tan. Bunun adı ne Afoş?
Donat.
Bunun adı Donat çocuklar. Donat'ı kim yedi? Bu videomuzda bunu Afoş mu yiyor acaba koca ayı mı? Afoş üçüncü dördüncü ısırığını aldı. Koca ayıya da ver biraz be yahu.
Hmm.
Bir ısırık da bana ver. Bir ısırık da bana ver. Ben de istiyorum.
Hay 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 hay.
Bir ısırık kız.
Hay.
Kız bir ısırık.
Hepsini yiyeceğim ben.
Hayır, koca ayı yedikten sonra hadi koy yolumuza mı gideceğiz daha? Hmm.
Ben bunu çok seviyorum. Yiyeceğim tanrım tanrım. Vermeyeceğim sizlere.
Hadi gel. Gidiyoruz, yola çıkacağız. Koy bakayım iyice kutuya. Evet çocuklar.
Niye?
Sen ka- kalanı yersin. Şu anda yedi. Afoş ısırıkları koca koca aldı. Kuru yemişten de ver biraz. Kuru yemişten de ver yahu.
Bu mu?
Evet.
Ay.
<laughs> Al bakalım. Evet. Hadi koca ayıyı çıkaralım yola.
Bu.
Hadi koca ayı yola çıksan.
Hmm.
Evet arkadaşlar, şimdi koca ayı keki yedi, kuru yemişleri yedi.
Bunlar çok güzelmiş.
Şimdi gidiyoruz. Afoş hadi bakalım. Yola koyulma zamanı. Dikkat et, koca ayı düştü. Kaldır koca ayıyı.
Hmm.
Koca ayıyı kaldır Afoş. Aşkım hadi.
Kocayı da çok aymış ya.
Hadi biraz olacak o kadar. Arkasından tut öyle getir.
Bundan mı?
Evet. <clears throat> Ormanın derinliklerine doğru giden koca ayı evine doğru gidecek. Bakalım nasıl bir yol izleyeceğiz. Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba Afra. Merhaba koca ayı, nasılsın?
İyiyim.
Koca ayı nereye gidiyorsun sen?
Evime gidiyorum.
Yalnız senin evinin önünde senin küçük ayı var.
Donatı yediğin için çok kızgın biliyor musun? Herkese saldırıyor.
Hı hı.
Dikkatli ol, tamam mı?
Tamam.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hmm, Morat'a geldi sıra. O ayı, koca ayı ormanın derinliklerine doğru giderken. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın koca ayı?
İyiyim.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nereye gidiyorsun sen acaba?
Evime gidiyorum.
E, yalnız evinin önünde seni bir tane küçük ayı bekliyor. Bu ayı senin ayıcığın herhalde.
Evet.
Ama o ayı çok kızgın biliyor musun? Sen onun yiyeceğini yemişsin herhalde. Donat mıdır nedir?
Ama bu benim arkadaşım.
Evet ama birazcık kızmış gibi. Dikkatli ol. Kendine dikkat et, tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Kırmızı tavşanın yanına geldik. Wik wik. Merhabalar koca ayı, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Koca ayı, sana bir şey söyleyeceğim. Sen nereye gidiyorsun acaba?
Evime gidiyorum.
E, yalnız senin evinin önünde bir tane küçük ayıcık var. O herkese saldırdı. Korktuk biz de, kaçtık ormanın derinliklerine. Kendine dikkat et, tamam mı? Senin kızın mı oluyor?
Tamam. Evet.
Ama bak dikkat et, sana da saldırmasın. Donat mıdır nedir? Onu yemişsin. Dikkatli ol, tamam mı?
Donat donat yiyelim.
Tamam, dikkatli ol, dikkatli. Wik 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 wik.
Hı hı.
Merhabalar.
Merhaba. Ah.
Nasılsın koca ayı? Nereye gidiyorsun? Nereden geliyorsun?
Evime gidiyorum.
Senin evinin önünde küçük ayın var ya, yavru ayın. O ayı senin evin önünde bekliyor. Dikkat et, dikkat et. Donatını yemişsin sen.
Evet.
E tamam o zamansa görüşürüz. Muah, muah. Evet, şimdi yavru ördekle görüşen koca ayı bu sefer de büyük ördekle görüşüyor. Vak vak da vak vak. Merhabalar koca ayı.
Hı.
Nereye gidiyorsun?
Evime gidiyorum.
Evine giderken sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Hı hı.
Ben bir garipken oğlanım, eşeğimin yok balanı, varım yoğum mutluluktur, hiç de sevmem ben yalani, ben yalani, ben yalani. Bak senin evinin önünde bir tane küçük ayıcık var, hemen benden sonra seni bekliyor olacak. Yalnız bu küçük ayıcık inanılmaz derecede kaba ve bir o kadar da ateşli. Çok kızgın, donatını yemişsin. Dikkat et, tamam mı?
Hı hı. Ama o benim arkadaşım.
Ya o senin arkadaşın olur mu kardeşim? Sen onun donatını yemişsin. Yine de her ihtimale karşı dikkatli ol, tamam mı?
Hı hı.
Hadi görüşürüz o zaman sen.
Evet. Darant, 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 darant. Küçük ayıcıkla koca ayıcık karşı karşıya geldi. Hey. Anne. Hayır, sen arkasına saklan yine. Aynı biraz önce olduğu gibi. Hey. Anne. Efendim de ki kızım.
Hey, efendim kızım?
Sen benim donatımı yedin, bana hiç donat getirmedin mi? O senin miydi de ki?
Evet ama ben açlıktan ölmüştüm, onu aldım. Sonra da yedim.
Nasıl yani açlıktan ölmüştün? Gerçekten çok mu açtın?
Hı hı.
Canım annem, söyleseydin ben sana getirirdim.
Benim canım kızım. O yüzden ben de yemek istedim ama sen kızgın değil misin?
Evet, ben seni çok seviyorum. İnsan annesine kızar mı anneciğim?
Kızmaz.
Evet, sarıl bana anne. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Oy benim canım annem çok acıkmış. Acaba Afra o kekten bana da getirir mi anne, donattan?
Tamam.
Hadi bakalım. Anneciğim sen içeri gir, eve gir, üşüme. Hava soğuk. Çocuklar, insanlar annelerine kızmaz. İnsanlar...
Aferin sana, kızma demek.
Evet, ben anneme kızar mıyım? Delirdiniz mi hiç ya? Ben anneme hiç, hiç kızmam, tamam mı çocuklar?
Ben de anneme kızmam.
Anlaştık mı? Afoş da annesine kızmıyormuş, gördünüz mü? Yemeklerimizi yiyelim. Annem çok acıkmış, donatımı yemiş, yesin yahu. Evet. Şimdi Afoş bize de getirdi. Ben onu yiyeceğim ve güzel bir şekilde. Annem koca ayı şu anda içeri girdi. Ben küçük ayıcık olarak. Şimdi Afoş bana tutacak. Ben de yiyeceğim. <laughs>
Ay bakalım.
Çok lezzetli görünüyor gerçekten.
Sen gerçekten mi kızgınsın acaba?
Hayır, ben kızgın değilim.
Ben de yiyeyim mi?
Afoş, yoksa sen mi yedin o kenarlarını?
Evet.
Aa canım arkadaşım, gel bakayım, sen de sana da sarılayım. Çok mu acıkmıştın sen de?
Hı?
Ham, çocuklar Afoş'un kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Görüşmek üzere. Afoş'la ben donatımızı yiyeceğiz. Hadi görüşürüz.